Arkadaşlar, bu dersimizde de V-Ray Fur'un kullanımını basit bir şekilde göreceğiz. Şimdi ben bu derste V-Ray Fur'un farklı alanlarda kullanımını göstermek için böyle kendi modellediğim değişik objeleri sahneye çağırdım. Bir ayak, bir mont, Shrek. Çünkü genelde V-Ray Fur çim yapmak için kullanılıyor. Bunun dışında organik modeller üzerinde genelde Hair and Fur modifier kullanılıyor. Fakat madem ki dedim V-Ray Fur konusunu anlatacağız. Bari sadece çim yapmayı değil, değişik konular üzerinde de anlatımını görelim. Şimdi arkadaşlar önce yine çim olarak görelim. Ondan sonra özelliklerini görelim. Ondan sonra da burada tam olarak öğrendikten sonra şu diğer objelerin üzerinde deneme yaparız. Biraz da eğlenmek için. Şunları saklayalım şimdilik. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek lazım. Bu plane'inizin üzerindeki segmentler, yani şu poligonlar ne kadar çok olursa V-Ray Fur'un sıklığı da o kadar çok olacaktır. Gerçi V-Ray Fur'un kendi ayarlarından zaten yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Ama bu da önemli bir nokta. Şimdi V-Ray Fur'a nereden ulaşıyoruz? Öncelikle şunu söylemek lazım. V-Ray Fur'un renderınıza görünmesi için render motoru olarak V-Ray'i seçmiş olmanız gerekiyor. Bu mecburi. Şuradan V-Ray'i seçelim önce. Şu an seçilmiş ben zaten ama buradan seçeceksiniz siz. Normalde burada V-Ray vardır. Ben seçtiğim için daha önceden şu anda ekstra bir şey gerek kalmadı. Şimdi burada arkadaşlar şuradan Create, şu oka tıklıyoruz ve V-Ray'e tıklıyoruz. V-Ray Fur. Şu an objem seçiliyken V-Ray Fur'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada böyle beyaz beyaz şeyler çıktı. Bunlar aslında render'da görünecek V-Ray Fur'un tüyleri diyelim. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek lazım. Bunu ne olursa olsun V-Ray Fur'un sonucunu render'da görürsünüz. Yani render olmadan V-Ray Fur'un sonucunu göremezsiniz. Bunu söylemekte fayda var. Mutlaka render'da görünür. Bakın şu anda V-Ray Fur pembe rengiyle yaratılmış. Şimdi seçeyim. Şunu mesela yeşile çevireyim. Çim denemesi yapacağımız için. Şimdi mesela şu plane'i bakın şu arttırdığım zaman V-Ray Fur'un poligon başına düşen yoğunluğu da artıyor. Görüyorsunuz bakın. Gördünüz mü? Arttı. Mesela ben şimdi bunu fazla artmışım. Pardon. Mesela bunu 15 yapayım. Bakın gördünüz mü? Çimler artıyor. Yani poligon sayınız ne kadar artarsa poligon başına düşen çim sayısı da, yani daha doğrusu tüy sayısı da o kadar artıyor. Bu yüzden bu segmentler önemli. Biz şimdi bunu düşük ayara tutalım. Evet. Evet, şimdi V-Ray Fur'u seçelim tekrar. Bu V-Ray Fur görüyorsunuz ayrı bir obje olarak görünüyor. Bakın bu obje yazıyor, görüyorsunuz. Şimdi V-Ray Fur'un özelliklerini görelim arkadaşlar. Şimdi bu length değeri tahmin edeceğiniz gibi İngilizce'deki uzunluk anlamına geliyor. Yani tüylerinizin uzunluğu. Mesela şimdi bunu 30 arttırdığım zaman 100 görüyorsunuz. Kullanım amacınıza göre bunu istedi, bakın çok kısa mesela. Şimdi mesela burada bir öylesine bir bakalım.
Şimdi şu objemizi seçip bunu da yeşile çevirelim. Plane'imizi. Şimdi bir render edelim bakalım. Render'ın nasıl bir şey çıkacak görelim. Gördüğümüz gibi görüyorsunuz şu tüyleri küçük küçük. Biraz şu render boyutunu büyütelim çünkü böyle anlaşılmıyor fazla. 1024'e 768 yapalım çözünürlüğü. Şöyle yapalım. Evet. Gördüğümüz gibi böyle bir şey çıktı. Çok kısa tüyler. Çok kısa yapmıştık çünkü. İsterseniz şu plane'in rengini bir değiştirelim şöyle daha iyi belli olması açısından. Çünkü böyle belli olmuyor. Şimdi bir daha deneyelim. Evet, şimdi daha iyi belli oluyor, görüyorsunuz. Burada kısa kısa tüyler. Şimdi tekrar V-Ray plane'imizi seçeceğiz. V-Ray Fur'u seçeceğiz pardon. Length değerini diyelim 5 yaptık. Hatta biraz büyük yapalım da belli olsun. 15 bakıyoruz. Şimdi tüyleri çok daha uzun göreceğiz arkadaşlar. Görüyoruz. Mesela işte çim yaratmak istediğinizde kullanabileceğiniz bir şey. Uzunluk. Yani tabi bu isteğe bağlı, dediğim gibi değişiyor tamamen. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Plane'in poligonunu ne kadar arttırsanız bunu ve V-Ray Fur yoğunluğunu ne kadar arttırsanız makineniz o kadar kasılacaktır. Fakat şunu da bir gerçek ki gülü seven dikenine katlanır arkadaşlar. Her güzelin bir kusuru var. Evet. Bunu da söyledikten sonra şimdi mesela diyelim ki 50'ye getiriyorum bunu. Hatta 60'a getireyim. Mesela bu şey olabilir. Böyle tarlalar olur ya, uzun otlar. Mesela onun öyle bir şey de kullanılabilir. Mesela bakalım şimdi mesela rengini değiştirdim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Böyle uzun otlar olur ya, böyle uzun geniş tarlalarda. Öyle bir şey. Mesela bakın gördünüz böyle o sefer eskimiş ot gibi oldu böyle. Eski otlar gibi. Sararmış otlar gibi. Heh. Bu böyle. Şimdi mesela tekrar V-Ray Plane fur'umuzu seçelim. Şimdi buradan length'imizi ayarladık. İşte bu thickness değerimiz kalınlık. Yani tüylerimizin kalınlığını belli. Bunu ne kadar arttırsak kalınlık değeri o kadar arttırır. Fakat kalınlık değerinin artışını viewport'ta göremezsiniz. Bunu görmek için render almamız gerekiyor. Bir render alalım bakalım. Bakın gördünüz mü? Kalınlaştı. Yine kalın bir şey oldu. Yani bu thickness değeri amaca uygun olarak kalınlık ve incelik ayarlarını yapıyor. Şimdi gravity, bu da güzel bir şey. Gravity bu otlarınızın yer çekimi demek gravity. Eksi 3'te şu anda. Bunu buradaki değeri sıfırın altında eksiye getirdiğiniz zaman şu otlar bakın şöyle büzülüyor aşağı doğru, görüyor musunuz? Eksiye getirdiğiniz zaman bu otlar aşağı doğru böyle eğilir.
Artıya getirdiğiniz zaman böyle dimdik yukarı olur. Şimdi mesela deneyelim. Mesela 0 yapacağım şimdi. Gördünüz mü? 0 yaptığım zaman yukarıda. 1 diyelim. Bakın daha yukarıda. 5 dümdüz. Şimdi mesela eksi 6 diyeyim. İyice büzüştü. Yani bu gravity eksi olduğu zaman otlar aşağı doğru eğiliyor. Büzülüyor. 0 noktasında böyle oluyor. Artıya geçtiğiniz zaman iyice yukarı doğru gidiyor. Görüyorsunuz. Yine burada sizin amacınıza uygun olarak kullanabilirsiniz. Mesela şöyle diyeyim. Mesela length değerini bunu yap. Deminki o dedim ya tarla, otların olduğu tarla. Mesela onu deneyelim şimdi. Mesela şu plane'in segmentlerini arttıralım. Bakın şimdi arttırıyorum. Bakın şimdi render aldığım zaman o tarla görünümünü elde etmiş olacağım. Gördünüz mü? Bakın. Bildiğimiz o ot tarlası. Şimdi tekrar şu V-Ray Fur'u seçiyorum. V-Ray Fur seçiyorum. Mesela burada length değerini biraz düşüreyim. Şöyle bir açıya getirelim. Şimdi burada bend değerinden de bakın. Eğilme bend. Görüyorsunuz eğilme oluyor ama çok da fazla belli olmuyor. Bu bend'i aslında çok fazla kullanmaya gerek yok. Çünkü bend'le yapacağınız için zaten gravity'den yapabiliyorsunuz. İkisi de aynı. Node değeri çok önemli değil. Ben burada sadece işinize yarayacakları göstereceğim. Direction variation yani yön çeşitliliği. Buradaki değeri arttırdıkça otların gittiği yönler değişir. Şimdi önce şu gravity biraz değiştirelim arkadaşlar. Şöyle biraz eğelim otları. Şimdi bu direction variation'ı mesela 3 diyorum. Görüyorsunuz. Otlar her biri rastgele farklı yönlere dağılıyor. Mesela eksi 2. Görüyor musunuz? Yukarı doğru. Sıfıra geliyor. Eksi 2 olmuyor. 5. Otlar daha farklı yerlere dağılıyor. Mesela bir render alalım şöyle. Evet. Gördüğümüz gibi farklı yerlere dağılıyor. Daha değişik bir görüntü oluşuyor. Evet. Thickness variation pardon, length variation burada rastgele uzunluklara sahip oluyor. Yani uzunluk çeşitliliği. Nasıl yönde herhangi bir rastgele her yöne dağılıyor. Yani her tüy kendi içinde farklı bir tarafa gidiyor. Length'te tüyler arasında uzunluk farkı oluyor. Mesela bunu ne kadar arttırırsanız uzunluk farkı mesela kimi kısa kimi uzun görüyor musunuz? Bunu sıfır yaparsanız bütün hepsi eşit olur. Mesela 1. Gördüğümüz gibi. Mesela bir render alalım, nasıl bir görüntü oluşacak? Yani uzunlukları değişiklik gösteriyor. Mesela bu tabi daha çok çim gibi şeylerde, çim gibi çim veya işte rastgele doğada bulunan şeyler için, saman, çim bu tür şeyler için çok ideal bir görüntü oluşturabilir. Veya bir halıda kullanabilirsiniz. Makarna halılar dediğimiz halılarda. Bu tip şeyleri işinize yarayacaktır. Evet. Bu da bu işe yarıyor arkadaşlar. Thickness Variation.
Length variation, thickness variation'da kalınlık çeşitliliği. Demin nasıl kalınlığını değiştirdik? Bu kez kalınlığı değiştirdiğimiz zaman her tüyün kendi içinde farklı bir kalınlığı oluşuyor. Bu kalınlığa göre değişik böyle rastgele bir görüntü oluşuyor. Yani şuradaki variation'lar tamamen ismi üzerinde çeşitlilik, değişik parametrelerin çeşitlilik değerlerini ayarlıyor. Gravity Variation'da demin demiştik ya, gravity arttırdıkça, eksiye getirdikçe büzülüyor. Gravity Variation'da kimi daha az aşağı büzülmüş, kimi daha yukarı büzülmüş. Mesela yapalım. Bu da buna göre değişik şeyler ayarlıyor arkadaşlar. Bu map kısmı dediğim gibi kullandığım bir şey değil. Şimdi bakın, şurada maximum hairs var. Bu maximum hairs sahnede görünecek maksimum tüy sayısını belirliyor. Bence bu tüy sayısını arttırmak için ya plane'in segmentlerini arttıracaksınız ya da V-Ray Fur'un buradaki maksimum hair parametresini arttıracaksınız. Mesela 2000 yapayım burada. Bakın arttı. Yani ikisini birden arttırırsanız sahneniz gereksiz yere kasılacaktır. Sonuçta plane'in segmentlerini arttırmakla maximum hair arttırmak bana göre aynı kapıya çıkıyor. Bu yüzden bir farkı yok. Evet, şimdi arkadaşlar bunu seçtik. Şimdi siliyorum bu ikisini de. Unhide all diyorum. Bunları silelim. Mesela bu elbisemi uygulayabilirim. Mesela elbisem tüylü bir elbise yaptım diyelim ki. Yani böyle şey gibi, ne derler ona? Ne elbise derdi unuttum Allah. Kürk gibi, kürk. Kurk. Kurk değil tabii, kürk arkadaşlar. Ondan sonra böyle arada Türkçe yanlışlar olabiliyor. Şimdi buraya geliyorum mesela. Burada böyle karmaşık bir obje olduğu zaman mesela plane'in hair'ını arttırmak daha doğru. Çünkü bunun segmentini kolay kolay arttıramazsınız. Çünkü artık editable poly olmuş bu moz. Bunu direkt şuradan mesela atıyorum. Arttırıyorum. 10.000 yapayım. Tabii bu biraz zorladım makineyi. Bayağı bir zorlayacak. Bunu da kahverengi yapayım. Bakalım render'da nasıl bir sonuç alacağız. Evet, gördüğünüz gibi daha da arttırmak gerekiyor demek ki. Dediğim gibi yalnız bunu unutmayın. Makinenizi bayağı bir kasacaktır bu. Şuradan. Mesela burada hair and şeyi, pardon, V-Ray Fur'u Çok arttırmam gerekebilir. Dediğim gibi ne kadar arttırsam yalnız o kadar render'da kasılma olacaktır. Bunu söylemekte fayda var. İşte buradan arkadaşlar böyle değişik şekilde sonuçlar elde edebiliriz. Bunu da silelim. Mesela şunun istediğimiz sadece bölgelerini nasıl Hair and Fur uygulayabiliriz? Şimdi buradan ne yapalım? Ben daha önceden bunu uygulamadım fakat parametrelerini bulabiliriz. Şimdi şuradan Selected Face seçiyoruz. Şuradan şu ayarı yapalım. Şimdi mesela buradan objemi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada poligon moduna geçiyorum ve mesela şurayı seçiyorum. Şöyle seçtim. Tamam. Bundan çıkıyorum. Şu V-Ray Fur'u seçiyorum. Ve burada Selected neredeydi? Selected Faces. Şu seçili, bakın şu seçili. Şimdi bir deneyelim bakalım ne olacak. Bakın demin seçtiğim poligon olan bölgelerde sadece yaratması lazım. Evet, gördüğümüz gibi sadece o seçtiğim bölgelerde yarattı. Yani mesela şunu thickness'ını biraz azalttım. Thickness çok olmuş. Yani şu Editable Poly'e geçip o bölgeleri seçip daha sonra V-Ray Fur'da Selected Faces seçeneğine tıklayacaksınız. Böylece sadece istediğiniz bölgeleri uygulayabilirsiniz. Mesela diyelim burada arkadaş, bu ayak sahibi kişinin ayağında sadece belli yerinde kıl var. İşte seçelim bunu. Mesela poligonu seçip diyelim ki şu ayak üstünde şu belli bir şurada mesela kıl olsun. Şunları seçimden çıkaralım. Mantıklı bir şey olsun. Mesela şu bölgelerde sadece kıl olmasını istiyorum. Şu bölgelerde. Şu bölgede kıl olmasını istiyorum, tamam mı? Şimdi bunu tekrar seçtim. Şimdi V-Ray Fur'a geliyorum. Ve şu değeri düşürüyorum. Thickness iyi böyle. Length'i düşürüyorum. 0.1 Ve bunu siyah yapacağım. Şimdi şey yapalım bakalım. Gördüğünüz gibi böyle bir sonuç çıktı ortaya. Mesela thickness'ı, length'i biraz daha arttırabilirim.
Böyle gördüğümüz gibi bölgesel bir şekilde de V-Ray Fur'u uygulamamız mümkün. Mesela burada Shrek'e uygulayalım bakalım. Şunu da silelim. Bakalım Shrek'e uyguladığımız zaman ne olacak? Yeşil yapalım. Yani bu tamamen arkadaşlar deneme yanılma yöntemiyle doğru şeyi istediğiniz sonucu bulana kadar uğraşmanız gereken bir şey. Yani tamamen buradaki o olay onda bitiyor. Yani deneyeceksiniz. İstediğiniz sonucu elde edene kadar deneyeceksiniz ve istediğiniz bölgeleri seçip deneyeceksiniz. Yani bunun başka yolu yok. Evet, gördüğünüz gibi böyle arttırdıkça değerler şuradaki şeyler artacak. Thickness'ı 0.6 yapalım. Biraz düşük kalmış galiba. Length'i de biraz arttırmak lazım. Gördüğünüz gibi bunlar böyle arttırdıkça çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şu selected face'i entire object yapalım. O zaman bütün ne oluyor? Bütün şeyin, bütün objenin her tarafını sarıyor tüyler. Yani entire object'i yaptığınız zaman bütün, entire bütün demek, hepsi demek. Bütün objede çıkıyor şeyler, bu tüyler. Böyle böyle arkadaşlar istediğiniz sonucu elde edene kadar V-Ray Fur'un parametreyle oynayıp farklı şeyler çıkarabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.